Ekran Rehberi YouTube kanalından herkese merhaba.
Merhabalar. Bugün ele alacağımız yapım e, yayınlandığı döneme gerçekten damgasını vuran, yani pek çoğunuzun muhtemelen ya sıkı takipçisi olduğu ya da en azından şöyle bir baktığı unutulmaz dizilerden biri Pis Yedili.
Ah evet, Pis Yedili. İsmini duyunca bile insanın aklına hemen o, o kalabalık, biraz gürültücü ama bir o kadar da kendine has karakterler geliyor.
Hı hı.
Özellikle de şey, Orçun'un o benim Orço hem de iki O ile deyişi ve o tuhaf, acayip gülüşü vardı ya.
Evet evet.
Sanırım dizinin en ikonik anlarından biriydi o. Çok komikti.
Kesinlikle. Karakterler yani dizinin bel kemiğiydi resmen. O kadar farklı, o kadar renkli tipleri bir araya getirmişlerdi ki.
Aynen.
İstersen o meşhur Pis Yedili ekibini bir hatırlayarak başlayalım mı? Kimdi onlar, neydi hikayeleri? Şöyle bir üstünden geçelim.
Harika fikir. Ee, ilk akla gelenlerden biri tabii Bayrampaşalı yani Güney.
Hı hı.
Lakabının sebebi belli, babası Bayrampaşa cezaevinde olduğu için. Böyle tipik bir mahalle delikanlısıydı ama grubun lideri gibiydi sanki. Değil mi?
Evet evet o tavrı vardı.
Aşk hayatı da fena karışıktı hani.
Karışıktı evet. Güney'in o liderlik vasfı, o korumacı tavrı belirgindi. Grubun diğer önemli figürlerinden biri de Günçiçek'ti, yani Cimbom.
Cimbom.
Onun lakabı da çok netti. Fanatik bir Galatasaraylıydı.
Hı hı.
O da en az Güney kadar popülerdi ve onun da aşk hayatı bayağı hareketliydi. İkisi arasında da hep bir çekim vardı zaten, hatırlarsın.
Hem de nasıl. Ona geleceğiz ama dur, sırayla gidelim.
Tamam.
Trafo vardı bir de, yani Mert Karatütün, grubun en ateşlisi, en e, fevri üyesi oydu sanırım.
Hı hı, kesinlikle.
Her an bir olaya karışmaya hazır gibi duruyordu. Onun hikayesi de biraz ağırdı. Anne babasını kan davasında kaybetmiş, dedesiyle yaşıyordu. O travma hissediliyordu karakterinde.
Kesinlikle. O ani parlamalarının altında yatan acıyı anlayabiliyordun. Ve tabii ona umutsuzca aşık olan Karabiber, yani Sevil.
Aa evet, Karabiber.
Esmer teninden dolayı bu lakabı almıştı. Daha sessiz, daha kendi halinde gibiydi ama grubun sanki biraz vicdanı gibiydi, ne dersin?
Olabilir, evet. O trafoya olan aşkı da dizinin hüzünlü yan hikayelerinden biriydi.
Aynen öyle ve tabii ki olmazsa olmaz Orçun Çolak, yani Orço.
Orçu! İki oyla.
İki oyla. Grubun neşe kaynağı, en matrak, en şakacı üyesi, sürekli birilerine takılıyordu, espri peşindeydi ama bir yandan da Alice'e platonik aşıktı, o aşkı da karşılıksızdı. O tipleme çok tutmuştu ya.
Tutmaz mı? Dizinin komedi yükünü resmen o çekiyordu. E, zekasıyla öne çıkan bir diğer isimse P C'ydi, Peker.
Hah, evet, P C.
Albino olması ve teknolojiyle yani bilgisayarlarla arasının çok iyi olması onu farklı kılıyordu.
Grubun başı ne zaman sıkışsa P C'nin o bilgisayar becerileri devreye girerdi. Tam bir teknoloji sihirbazıydı çocuk.
Sihirbazdı valla. Ve son olarak Salça vardı, yani Neşe.
Salça, evet.
Grubun dedikoducusu, haber ajansı gibiydi. Cimbom ve Karabiber'in en yakın arkadaşıydı. Olayları ilk ondan duyardık genelde. Onun da aşk hayatı biraz şeydi, inişli çıkışlıydı.
Evet, biraz sancılıydı onunki de. İşte bu renkli ekip Pis Yedili'yi oluşturuyordu.
Gerçekten de her biri ayrı bir renk, ayrı bir hikaye. Peki bu kadar farklı karakteri bir araya getiren temel olay neydi? Yani nasıl oldu da bu e, devlet lisesi öğrencileri kendilerini bir anda o lüks özel kolejin koridorlarında buldular? Hikayenin kırılma noktası orasıydı aslında.
Tam olarak öyle. Okudukları devlet lisesi bir yangında kül oluyor. Kullanılamaz hale geliyor. Bu tabii öğrenciler için büyük bir travma.
Hı hı.
Diğer öğrenciler farklı okullara bir şekilde dağıtılıyor ama bizim Pis Yedili ortada kalıyor. Onları kabul edecek okul bulmakta zorlanıyorlar. Belki de biraz sorumlu olarak görüldükleri için, kim bilir?
İşte o noktada idealist öğretmenleri Filiz karakteri devreye giriyor. Öğrencilerine sahip çıkıyor ve onları açıkta bırakmamak için elinden geleni yapıyor. Aklına parlak ama bir o kadar da zor bir fikir geliyor. Yakındaki özel bir koleje, hani şu zengin çocuklarının gittiği pırıl pırıl okula yerleştirmek.
Tabii bu fikir kolejin müdüresi Esma Hanım tarafından hiç hoş karşılanmıyor. Esma Hanım e, okulunun seviyesini düşüreceğini falan düşünüyor bu grubun, istemiyor onları. Yani daha ilk andan itibaren tam bir sınıf çatışması başlıyor aslında.
Öğretmenin o inatçı ve kararlı tavrı sonunda işe yarıyor. Esma Hanım belki biraz mecburiyetten, belki de Filiz'in ısrarlarına dayanamayarak Pis Yedili'nin okula kaydını kabul ediyor. Ve böylece bizim ekip hiç alışık olmadıkları yani bambaşka bir dünyanın o özel kolejin kapısından içeri adım atıyor.
Bu adım sadece onların değil, tüm okulun dengesini alt üst ediyor tabii ki.
Hem de nasıl? Okula girdikleri an itibariyle yeni bir savaş alanı açılıyor resmen önlerinde. Kolejin zengin öğrencileri, yani Pis Yedili'nin onlara taktığı isimle ikoncanlar, bu yeni gelenleri hiç sıcak karşılamıyorlar.
İkoncanlar, evet.
Aksine onları dışlamak, aşağılamak için ellerinden geleni yapıyorlar. Karşılarında hemen iki ana rakip grup beliriyor. Erkeklerde Furkan ve onun tayfası, kızlarda ise Dilkopat ve arkadaşları.
Evet, Furkan. Dilkopat. O da ayrı bir fenomendi. Bu durum dizinin ana çatışma eksenini oluşturuyor aslında. Hani varoşlardan gelen yeni olanlarla ayrıcalıklı eski olanlar arasındaki gerilim.
Aynen. Bu sadece bir okul çatışması değildi aslında. Aynı zamanda bir sosyal sınıf çatışmasının lise ortamına yansıması gibiydi. Laf atmalar, küçümseyici bakışlar, koridorlarda sürtüşmeler falan derken gerilim giderek artıyor.
Özellikle Pis Yedili'nin erkekleriyle Furkan ve arkadaşlar arasında tansiyon çok yükseliyor. Yani okul içinde büyük bir kavga çıkması an meselesi ama bir şekilde hep engelleniyor. Sonunda iş okul dışına taşınıyor ve hesaplaşmak için sözleşiyorlar.
İşte o sahne de çok çarpıcıydı, hatırlıyorum. Pis Yedili ekibi sözleşilen yere gidiyor ama Furkan ve arkadaşları ortada yok. Tam korktular herhalde diye düşünüyorlar.
Hı hı.
Derken Furkan ve iki arkadaşı beliriyor ama hiç kavga niyetinde değiller. Böyle kısa bir atışmadan sonra çekip gidiyorlar.
Ama asıl olay ozdan sonra patlıyor. Meğer Furkan kendisi gelmek yerine Pis Yedili'nin üzerine elleri sopalı, bıçaklı kalabalık bir grubu salmış. Yaklaşık on beş kişi falan.
Oha! Resmen pusu kurmuş yani.
Aynen, tam bir linç girişimi aslında. İşte orada işler gerçekten çığırından çıkıyor.
Tam ortalık karışacakken kimsenin beklemediği bir şey oluyor. Grubun en gözü kara üyesi Trafo, belindeki silahı çıkarıp gelen grubun üzerine doğrultuyor.
Evet, Trafo.
Bu hamle herkesi şok ediyor tabii. Yani o silahın orada ne aradığı, Trafo'nun neden silah taşıdığı falan ayrı bir konu ama o an için tehlikeyi savuşturuyor.
Evet.
Saldırganlar silahı görünce tırsıp dağılıyor. Ama bu olay, yani o silah olayı, domino etkisi yaratacak büyük sonuçlar doğuruyor tabii.
Hem de nasıl? Ertesi gün okula geldiklerinde hiçbir şey olmamış gibi davranmaya çalışıyorlar. Ama Furkan bu işin peşini bırakır mı?
Bırakmaz. Adamlarından birinden Trafo'nun silah çektiğini öğrenince bunu pis yediliği okuldan attırmak için büyük bir koz olarak görüyor.
Hemen soluğu müdüre Esma Hanım'ın yanında alıyor ve durumu anlatıyor. Pis Yedili ekibi de panikle silahtan kurtulmaya çalışıyor.
Tam bir kedi fare oyunu başlıyor okul koridorlarında o sırada.
Aynen. Esma Hanım duydukları karşısında dehşete düşüp hemen polisi arıyor, okulda arama yapılacağı haberi yayılıyor. İkoncanlar zafer kazanmış edasıyla bekliyor, polis ilk olarak Pis Yedili'nin dolaplarını arıyor. Herkes nefesini tutmuş.
Ancak dolaplardan hiçbir şey çıkmıyor. Temiz. Tam bir hayal kırıklığı yaşanıyor Furkan cephesinde. Nasıl olur falan derken sıra Furkan'ın kendi dolabının aranmasına geliyor ve...
Sürpriz!
Bomba! Silah Furkan'ın dolabından çıkıyor.
Evet, üstelik yanında birkaç tane kadın iç çamaşırıyla birlikte.
İşte burada P C faktörü devreye giriyor.
Heh, grubun teknoloji dehası Peker yine yeteneğini konuşturmuş ve bir şekilde o silahı Furkan'ın dolabına yerleştirmeyi başarmış. Bu hamleyle Furkan resmen kendi kazdığı kuyuya düşüyor.
Aynen öyle. Polis tarafından gözaltına alınıyor. Tabii nüfuzlu ailesi sayesinde kısa sürede serbest kalıyor ama bu olay pis yediliğe karşı öfkesini daha da artırıyor. İntikam planları başlıyor.
Bu olaydan sonra Furkan'ın intikamı daha sinsi, daha yıpratıcı bir hal alıyor sanki.
Doğrudan saldırmak yerine onların okul içindeki hayatlarını zorlaştırmaya başlıyor. İlk hamlesi müdüreyi ikna edip pis yedilinin yemekhaneden ücretsiz yararlanma hakkını iptal ettirmek oluyor.
O çok kötüydü ya.
Evet. Okulları yandığı için burslu okuyor bu çocuklar. Yemek parası ödemek onlar için büyük bir yük. Resmen öğle yemekleri hayal alıyor.
Bu hamle o sosyal sınıf farkını ve paranın gücünü çok net ortaya koyuyordu aslında. Furkan'ın bir diğer kazığı ise daha kişisel ve aşağılayıcıydı. Hani sahte bir barış çubuğu uzatır gibi yapıp pis yediliği lüks bir restorana yemeğe davet ediyor.
Aa evet, o sahne. Birlikte yiyorlar, içiyorlar, sohbet ediyorlar falan.
Ama hesap geldiğinde ne oluyor? Furkan ve arkadaşları sıvışıyor.
İnanılır gibi değil, pis yedili ödeyemeyecekleri kadar yüklü üç bin liralık bir hesapla baş başa kalıyor. Durum o kadar kötü ki kimliklerini, hatta Bayrampaşalı'nın babasından kalan o manevi değeri yüksek saatini bile restorana rehin bırakmak zorunda kalıyorlar.
Çok ağırdı o ya.
Parayı bir haftada toplama sözü veriyorlar. Yani bu olay hem maddi hem de manevi olarak büyük bir darbe oluyor onlar için.
Bu sürekli çatışma, intikam ve zorluklar içinde bir yandan da lise aşkları filizleniyor tabii. Yani işin romantik tarafı da bayağı karışıktı dizide.
Hem de nasıl?
Mesela Bayrampaşalı yani Güney'le kolejin popüler kızlarından Elçin arasında bir yakınlaşma başlıyor.
Evet, Elçin'le.
Aynı dönemde Cimbom yani Günçiçek de Ferit ile bir ilişkiye başlıyor.
Ama asıl olay Güney ve Günçiçek arasında yaşanıyordu, değil mi?
Aynen. Başkalarıyla ilişkileri olmasına rağmen aslında içten içe birbirlerine aşık olduklarını fark ediyorlar. Yıllardır süregelen o çekim sonunda bir ilişkiye dönüşüyor. Ama gizli tutmak zorunda kalıyorlar.
Tam bir yasak aşk hikayesi yani. Herkesten saklanarak buluşmalar, gizli kaçamaklar, olaylar olaylar.
Bu gizli ilişki bir süre devam ediyor ama tabii ki sonsuza kadar saklı kalamıyor. Hele Furkan gibi düşmanları varken.
Mümkün değil.
Dizinin otuz beşinci bölümünde Furkan ve arkadaşları bu gizli aşkı öğreniyor ve bunu yine bir intikam aracına dönüştürüyorlar. Elçin ve Ferit'i bir yere çağırıp Güney ve Günçiçek'in o gizli buluşmasına şahit olmalarını sağlıyorlar.
Of of of. O an tüm dengeler alt üst oluyor, büyük bir yüzleşme yaşanıyor tabii. İlişkiler kopuyor, yeni gerilimler başlıyor.
Evet, bu aşk üçgenleri, dörtgenleri dizinin ilerleyen bölümlerinde de önemli bir yer tuttu. Hatta karakter ayrılıklarına bile sebep oldu. Mesela şey vardı, altmış dokuzuncu bölümde Bayrampaşalı yani Güney karakteri diziden ayrıldı.
Aa evet, o ayrılık çok konuşulmuştu.
Senaryodaki ayrılık sebebi de Günçiçek'in Fatih isimli başka biriyle yakınlaşması ve Güney'in bu durumu kabullenememesi olarak gösterildi. Yani başrol karakterlerden birinin ayrılması dizi için önemli bir dönüm noktasıydı.
Kesinlikle.
Başrol ayrılıkları her zaman dizilerin dinamiğini değiştirir. Bir de şeyi unutmayalım, Orçun'un meşhur Yeteneksizsiniz macerası.
<laughs> Evet ya.
Furkan ve ekibinin gazına gelip sırf kendini kanıtlamak için yarışmaya katılıyordu. O kendine has tarzı, gülüşü ve performansıyla yarışma sahnesi de dizinin en komik ve akılda kalan anlardandı bence.
Kesinlikle. Orço faktörü dizinin mizahını hep canlı tuttu. Peki dizinin geneline baktığımızda toplam yüz bir bölüm sürdü ama yayın hayatı da pek istikrarlı değildi sanki, değil mi? Özellikle son sezonunda falan.
Maalesef öyle oldu. Dizi aslında çok popülerdi. Yani geniş bir izleyici kitlesine ulaşmıştı. Ama yayınlandığı kanalın o dönem yaşadığı ciddi mali sıkıntılar diziyi de olumsuz etkiledi.
Evet, o çok hissedildi. Özellikle üçüncü sezonda yayın günü sürekli değişti. Bu da hani sadık izleyiciyi bile yordu ve reytingleri etkiledi ister istemez.
Hatta bir ara yayından kaldırıldı, sonra tekrar başladı falan gibi bir durum da oldu sanırım. Bu belirsizlikler dizinin sonunu da biraz havada bıraktı sanki. yüz birinci bölümle final yaptı ama tam olarak tatmin edici bir final miydi? O biraz tartışılır.
Evet, finali biraz ani ve hani oldu bittiye gelmiş gibi hissettirdi. Hatta kulislerde çekilen ama kanalın durumu nedeniyle hiç yayınlanamayan bölümlerin bile olduğu konuşulmuştu o dönem. Yani potansiyeli tam olarak kullanılamadan biraz da dış etkenler nedeniyle ekranlara veda etmek zorunda kaldı diyebiliriz.
Evet, yazık oldu biraz sonuna doğru.
Ama tüm bunlara rağmen yani karakterleriyle, çatışmalarıyla, aşklarıyla ve tabii ki Orço'suyla bir dönemin gençliğinin hafızasında yer etti, o kesin.
Kesinlikle öyle. Hem güldüren hem düşündüren, işte o sınıf çatışması, arkadaşlık, aşk gibi temaları kendine has bir üslupla işleyen bir yapımdı. İzleyenler için nostaljik bir değeri olduğu kesin.
O zaman bu keyifli sohbeti burada toparlayalım. Pis Yedili'yi de güzelce yad etmiş olduk.
O zaman toparlayalım. YouTube kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmeyi, o videolarımıza yorum yapmanızı rica ediyoruz. Yorumlarda yine istediğiniz dizi, filmleri yazmayı unutmayın lütfen.
Yine bizleri Facebook, İnstagram ve Twitter yani yeni adıyla X'ten de takip etmeyi unutmayın. Oradaki içeriklerimize de göz atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Başka bir içerikte görüşebilmek ümidiyle
Hoşça kalın, Ekran Rehberi YouTube kanalından ayrılmayın.
esenlikler dileriz.